Arkadaşlar merhaba. Bugün Fatih İntercool motorunun honlama işlemini yapıyoruz. İçerisine size şöyle dikkatlice gösterebilirim. Gömleklerini çaktık. Rektifiyede işledik. Şu anda honlama işlemini yapıyoruz. Honlamanın amacı taştaki baklava çiğesi gibi desenler var. Bakın bu yağ filmi oluşturuyoruz burada. Ve tam ölçüsüne getiriyoruz. Yani pistonların fabrikanın vermiş olduğu 102.00 ölçüyü tam yapıyoruz. Pistonlar zaten %12 düşük oluyor. Bu boşluğu verip şimdi sıfır motor ayarına gelmiş oluyor yani. Ölçümüzde hepsinin ölçüsüne %1'er daha var. Bu saat 1 milimetreyi yüze bölerek ölçüm yapıyor arkadaşlar. Yani saatin buradaki ibreden bir tur atması demek 1 milimetreyi yüze bölmesi demek. Bu hassasiyette yapılıyor bu iş. Honlama işlemimiz bittikten sonra yıkanıp toplanmaya geçeceğiz. Önemli olan buradaki baklava çiğesi şeklindeki desenlerimiz, yani yağ filmi oluşturmamız gerekiyor. Onların güzel olması önemli. Şimdi bu en son taşlardan sonra zımparayla desen veriyoruz. Ondan sonra bu buradan indirip temizlenip yıkanıp topluyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.